Evet çocuklar, dördüncü bölümdeyiz. Çocuk hakları. Şimdi çocuk hakları ile ilgili bildiğiniz gibi yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler tarafından bütün çocuklar din, dil, ırk, renk, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın eşit haklara sahip olduğunu gösteren bir belge imzalıyorlar. Bu belgeye çocuk haklarına dair sözleşme adı veriliyor ve elli dört maddeden oluşuyor. Ee, birkaç devlet dışında da herkes imzalıyor. Biz Türkiye olarak da bin dokuz yüz doksan yılında bu sözleşmeye katılıyoruz. Bunu, e, imzalıyoruz. Şimdi çocuk haklarına dair sözleşme ırk, din, dil, mezhep, cinsiyet hiçbir ayrım olmaksızın tüm çocukları kapsadığı için evrensel özellik taşımaktadır. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çocuklara Yardım Fonu. Yani bu, ne, bu neresidir? UNICEF. Çok duyuyoruz biz bu ismi, yabancı değiliz. UNICEF adında bir kuruluş kurmuştur. Bu kuruluş çocukların haklarını koruma ve destek sağlamak amacıyla kurulmuştur. Çocuklara daha iyi olanaklar sağlamak için çalışırlar. Şimdi burada Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden bazı maddeleri vermiş. Bunlar nelerdir? Hep beraber şöyle bir bakalım. Ne demiş? Her insan on sekiz yaşına gelene kadar çocuktur. Yaşamak her çocuğun hakkıdır. Her çocuk bir isme ve vatandaşlığa sahip olmalıdır. Her çocuk ailesiyle beraber yaşamalıdır. Duygu düşüncelerini serbest bir şekilde dile getirebilmelidir. Hiçbir çocuk küçük düşürülmemelidir. Engelli çocuklar korunmalıdır, hor görülmemelidir, saygı görül-, saygı görmelilerdir. Her çocuğun eğitim hakkı vardır ve desteklenmelidir. Okula gitmek, oyun oynamak onların hakkıdır. Çocuklar çalıştırılamazlar. Evet, tüm dünyada da ne zaman kutlanıyor bu? yirmi Kasım Çocuk Hakları Günü olarak tüm dünyada kutlanmaktadır. Şimdi gelelim doğru yanlışlarımızı beraber cevaplandıralım. Evet, ne diyor? Çocuk hakları, şunu çekeyim. Evet. Çocuk haklarına dair sözleşme tarihte en geniş kabul gören insan hakları belgesidir. Evet çocuklar, bu doğru. Her yıl yirmi Kasım günü dünyada Çocuk Hakları Günü olarak kutlanır. Evet, biraz önce söylemiştim. Doğru. Ülkemiz çocuk haklarına dair sözleşmeyi imzalayan ilk ülkedir. Hayır, biz bir sene sonra imzalamışız. Yanlış. Ülkemizdeki çocuklar çocuk meclisleri sayesinde görüşlerini özgürce ifade edebilmektedirler. Evet, doğru. Şimdi boşluklarımızı dolduralım. Evet. Ne diyor bize? Birleşmiş Milletler'in Çocuklara Yardım Fonu'dur. Biraz önce söyledim ve çok duyduğumuz bir şeydi bu. Neydi? UNICEF. Evet. Gelelim ikinciye. Düşüncelerini yazarak, resim yaparak ya da müzik aracılığıyla ifade edebilir. Bir çocuk, değil mi? Çocuklar bu şekilde kendilerini ifade etme hakkına sahiplerdir. Son cümlemizde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı çocuk haklarına dair sözleşmenin uygulanmasını takip ederler.
Şimdi eşleştirmeye geldiğimiz zaman beraber söyleyelim. Okula gitmek, eğitim görme hakkı. Muayene olmak, sağlık hakkı. Devletin kimlik vermesi, vatandaşlık hakkı. En temel hakkımız nedir tabii ki? Yaşama hakkı. Evet, şimdi soru çözelim beraber. Birinci sorumuzla başlayalım. Evet, Ali sahip olduğu hakları anlatmış bize. Buna göre Ali'nin soru işareti olan konuşma balonunda aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenmez demiş. Şimdi bakıyoruz A'ya, çocuk olduğumdan büyükler gibi bir işte çalıştırılamam. Eğitim görmem için desteklenmem gerekiyor. Okul ve sınıf kurallarına titizlikle uyarım. Ailemle birlikte yaşamam engellenemez. Şimdi üç tanesi hak, bir tanesi senin sorumluluğun olduğu için cevabımız nedir? C seçeneğidir. Bu sorumuza geçelim. Evet, metindeki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Her insan nokta noktaya kadar çocuk haklarına dair sözleşmede belirtilen haklardan ırk, dil, din ve cinsiyet gözetmeksizin yararlanabilir. Evet çocuklar, her insan on sekiz yaşına kadar, bakın biraz önce de konuşmuştuk, on sekiz yaşına kadar çocuk sayılır çünkü. on sekiz yaşına kadar çocuk haklarındaki haklardan faydalanabilir. Evet, bir tane de size ben soru veriyorum. Onu güzelce okuyun. Cevabını yine bize WhatsApp'tan atarsınız. Birinci ünitemiz bitti çocuklar.